Ukrayna pazartesi günü savaşın parçaladığı ülkeyi yeniden inşa etmek için yedi yüz elli milyar dolarlık bir plan açıkladı. Başkan Zelenski, uluslararası toplumu küresel barışın korunmasına en büyük katkıya katılmaya çağırdı. Zelenski, Ukrayna'nın toparlanmasının sadece Ukraynalılar için değil, dünya çapında demokrasilerin korunması için de hayati olduğunu savundu. Ukrayna'nın yeniden inşası yerel bir proje değil, bir ulusun projesi değil, tüm demokratik dünyanın, tüm ülkelerin, medeni olduğunu söyleyebilen tüm ülkelerin ortak görevidir, dedi İsviçre. Ukrayna'yı restore etmek, yaşam ilkelerini restore etmek, yaşam alanını restore etmek, insanları insan yapan her şeyi restore etmek demektir. Ukrayna'nın yeniden inşası, Kiev'in hükümet binalarını, hastaneleri, okulları, konutları ve su ve gaz boruları gibi temel altyapıyı onarmaya çalıştığı için, Rus güçlerinin geri çekildiği belirli bölgelerde şimdiden başladı. Ancak Ukrayna, Rus kuvvetleri tarafından terk edilen harap olmuş bölgeleri onarmaya çalışırken bile, Moskova Doğu Ukrayna'daki ölümcül kampanyasını sürdürüyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, dört aydan fazla süren yoğun çatışmaların ardından, pazartesi günü Luhansk bölgesi üzerinde zafer kazandığını ilan etti. Rus kuvvetleri şimdi, Donbass bölgesindeki Luhansk'ın hemen güneyindeki Donetsk üzerinde hakimiyet kurmak istiyor. Nisan ayında Moskova, özel askeri operasyonundaki amacının Doğu ve Güney Ukrayna üzerinde tam kontrol elde etmek olduğunu iddia etti, ancak Ukraynalı yetkililer, Rusya'nın Kiev için başka bir girişimde bulunacağına inandıkları konusunda uyardılar. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.